Evet arkadaşlar, birlikte A2 seviyesinde bir mektup örneğine bakıyor olacağız. Lieber Tim dedi. Yazdığımız kişi erkek ve samimi olduğumuz için Lieber kullandık. Ön ismiyle hitap ettik. Virgül koyduk. Aşağı geçtik. Küçük harfle devam ediyoruz. Wie geht's, nasılsın? Hast du am Wochenende etwas vor? Hafta sonu bir planın var mı anlamına geliyor. Katrin, Clara und ich möchten ans Meer fahren. Yani Katrin, Clara ve ben denize gitmek istiyoruz. Ans Meer, suyla ilgili olan yerlere giderken an plus akuzatifle gidiyoruz demiştik. Wir möchten gern schwimmen. Yüzmek istiyoruz. Und die Sonne genießen. Yani güneşin tadını çıkarmak istiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Hast du Lust mitzukommen, wenn du Zeit hast? Vaktin varsa sen de gelmek ister misin? Am Samstagmorgen um 7 treffen wir uns. Yani cumartesi sabahı 7'de buluşuyoruz. Am Abend, akşam, fahren wir zurück, geri dönüyoruz. Gib mir Bescheid, bana haber ver. Liebe Grüße, yine sevgiler. Ön ismini yazmış, Karl diyor. Evet arkadaşlar, bu mektup örneği A2 seviyesinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.